Son maçta ben bir şey söylemiştim. Demiştim ki Beşiktaş bugün kötüydü. Oldukça kötüydü. Fakat kötü olduğunuz bir maçta eğer ligde iddiası olan bir takımsanız, en azından ilk 3'e girmek, ilk 2'ye girebilmek gibi iddiası olan bir takımsanız kötü oynadığınız maçlarda da kazanabilmeniz gerekli. Fakat mantıken sürekli kötü oynadığınız takdirde, kendinizi geliştiremediğiniz takdirde sürekli kazanabilmeniz mümkün değil. Çünkü siz Galatasaray değilsiniz. Sizin arkanızda TFF yok, MHK yok vesaire vesaire. Bu anlamda Beşiktaş gerekirse hakemi de yenebilmen için iyi futbol oynayabilmen gerekiyor. Beşiktaş an itibariyle, yani içinde bulunduğumuz süreç itibariyle iyi bir futbol oynamıyor Beşiktaş. Bunun birçok farklı nedeni olabilir. Kimisi bunun kulübün transfer politikasına bağlayabilir, kimi hocaya bağlayabilir, kimi oyuncuların yönetimle veyahut da teknik heyetle olan mental bağlantısına, yani iletişimine bağlayabilir. Bunun bir sürü sebebi olabilir. Ama nihayetinde elimizde şöyle bir fact var. Beşiktaş şu an içinde bulunduğumuz süreçte iyi futbol oynamıyor. Hal böyle olunca hani insanın tesellisi de ulan iyi oynamıyoruz ama en azından yenelim ki yarışta kalabilelim oluyor. Fakat bugün maalesef bu da söz konusu olmadı. Ki yani aslına bakarsanız ben bugün Kasımpaşa'nın bizi yenmesini bekliyordum. Neden? Bazı şeyler vardır. Bunları istatistik bilimiyle, bilimle, mantıkla açıklayamazsınız. Beşiktaş bugüne kadar evinde galibiyet almamış bir Kasımpaşa'ya karşı oynadığında Beşiktaş'ın yenileceğini birçok Beşiktaşlı tahmin eder. Yani Beşiktaş'ın böyle doğaüstü bir şanssızlığı vardır herkesin bildiği gibi. O yüzden yine de yenilmemiş olmamız bile benim için bence bir mucize. Yani Beşiktaş'ın o paranormal yönünü düşünürsek.